Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, iki Haziran pazar akşamından sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Yüce Rabbim tez vakitte sizleri ve sevdiklerinizin yüzlerini güldürecek güzellikleri nasip etsin. Haftanız şimdiden huzurlu, sağlıklı, bereketli, huzurlu, neşeli geçsin. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Biliyorsunuz çok uzun zamandır da gıyabınızda başlatmış olduğum isminizi videoların altında bırakan sevgili arkadaşlarım, sizlerin gıyabında on bir Fatiha, on bir İhlas-ı Şerif, on bir Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi, İsmi Azam duası, hacetinizin muradınızın yerine gelmesi adına ve burada üzerinizdeki sıkıntıların, yıldız düşüklüğü, nazar, elem, keder, dertlerin ve sıkıntıların dağılması adına gıyabınızda okuyarak hediye ettim. Ve biliyorsunuz bir mümin bir müminin de gıyabında dua edince melekler de amin dermiş. Birbirimiz için dua edelim, birbirimiz için isteyelim sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki fallarım zamansız zamana, ne zaman dinliyorsanız uyanları alın. Enerji uymuyorsa rica ediyorum iptal edin. Burası biliyorsunuz ki kolektife hitabendir. Yani niyetiniz de niyetimdir diyerek duru görü hislerle sizlerin merak ettiği tüm sorulara yönelik duru görü enerjimle mesaj vereceğim. Alma verme dengesi tabii ki benim için çok önemli. Siz size uyanları alırken burada kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Bir emek var. Bu emeği de görmezden gelmezseniz sevinirim. Vaktinize, zamanınıza, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız diyorum ve selamet diliyorum. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Rica ediyorum fala bir soru sorun. Bir de birden sekize kadar rakam tutun. Evet, bir rakamı ve sekiz rakamı da ayrıca yansımış sorduğun soruyla ilgili bir ve sekizli vakitler içerisinde diyor. Özellikle bir de burada üç rakamıyla arada kalanlar da olmuş sanırım. üçü de baz alabilirsiniz. Bu biliyorsunuz ki niyettir. Ve burada e, E harfinde, V harfinde, İ ve özellikle yansıyan O harfinde bir kişiyle ilgili isminde ve soy isminde olabileceğini de öngörüyorum. Bakın iki, üç, dört vakit öncesi bir tartışma yaşamışsınız. Şimdi ellerinizin keletlendiğini ve sıkıntıların, sorunların üstesinden gelebilecek olduğunuzu da ayrıca gösteriyor. Soğuyan kalpler yumuşamaya başlıyor. Özellikle toprak grubu ve su grubuyla bir çatışmanız varsa, bir sıkıntınız varsa burada kalpler tekrardan birleşecek diyor bizlere. Evet, Birkaç gündür ufaklı tefekli sorunlar yaşamış olduğunuzu hissettirdi bana enerjiniz. Ve e, şunu da belirtmek istiyorum ki asıl sizin önünüzde duran büyük bir sorun daha var ve bundan kurtulmak istiyorsunuz. Aslında bu sorun gerçekten Arap saçına dönmüş ve size e, iki kişi tarafından yaşatılmış bir sıkıntıda olduğunu gösteriyor burada. İşte bundan dolayı artık kurtulmak ve burada hürriyetine, özgürlüğüne kavuşmak istiyorsun. Bu size yaşatılmamıştır. Aklınızdaki kişiye de yaşatılmış olabilir. Hürriyetine ve özgürlüğüne kavuşacak diyor, kurtulacak da diyor burada. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki muradınıza erecek olduğunuzu müjdeleyebilirim. Ve sizi e, burada kendinize gelmeniz adına sizi kendinize getiren bir olay mı yaşandı? Böyle bir kendinize gelmişsiniz, bir silkelenmişsiniz ve şunu da belirtmek istiyorum ki bu olayın hayrını da göreceksiniz. Evet, sorunlar, olaylar artık burada sizi güçlendirmeye de başlamış ve yaşadığınız durumdan elbette ki mükafatını burada, ödülünü de alacaksınız. İlahi adaletten hiç ummadığınız an vakit bu ödül geliyor size. Aslında burada hem maddi hem manevi hem de ailevi ve akrabalarla ilgili çıkamadığınız, artık çözemediğiniz o sorun her neyse bununla da ilgili bir ödül gelecek sizlere diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki çeşme yansımış. Çeşmenin yansıması demek rızık, bereket, şans demektir. İşlerin birdenbire yoluna girecek olduğunu ve birdenbire de çözülecek olduğunu gösterirken bir de para enerjisi çok hızlı geliyor burada. Parayla ilgili destekler var. on beş vakite kadar özellikle. Bu ayın on beşi olabilir, on beş gün olabilir, saat on beş olabilir ama bu size ulaşacak bir para diyor. Sizin nasibinizde sizi bekleyen bir paranın enerjisi ayrıca yansımış geliyor paralar. Toplamaya başlayacaksınız artık inşallah tez vakitte. Evet, e, işlerin birdenbire yoluna girmesi, para enerjinin akışı, yüzünüzü güldürecek şekilde ilerlemesiyle beraber geleceğinizle ilgili kararlar alacaksınız. Geleceğinizle ilgili artık adımlar da atacaksınız. Kafanız rahat bir şekilde önünüzü görmeye başlayacaksınız. Önünüzü görürken de planlarınız daha da şekillenmeye başlayacak. Özellikle kirli sakallı, geniş omuzlu, dar alnı olan bir erkek yansımış. M ve T harfinde bu erkek, A var, özellikle I harfi ve burada U harfi yansımış. Bu kişi kumral tenlerde olabileceğini bana hissettirdi. Bunu da belirtmek istiyorum. Enerjisi çok yoğun bir şekilde yansımış ve bu kişi sizin enerjinizi yükseltecek. Aslında bu kişi size el uzatacak. Elini tuttuğunuz anda ve gerçekten karşılıksız size hem maddi hem de manevi destek olacak diyor. Ve birlikte bir karar alacaksınız. Bakın, birlikte bir karar alınacak. Beklentilerim var, isteklerim ve arzularım var.
Yani böyle neyi planlıyorsan, neyi istiyorsan aslında bu erkeğin enerjisi sana çok iyi gelecek ve desteğiyle beraber sıkıntılarını aşacaksın diyor. Kartal yansımış. Kartalın yansıması demek güç demek. Özellikle sekiz vakit öncesi kalpten istediğiniz muradınıza ulaşacak olduğunuzu gösteren burada bir enerji var ve o kadar yakın ki bu enerji ve e, sanki böyle bir ramak kalmış gibi o gücü de murada da ulaşmanıza, kendi yuvanızı kuracaksınız. Kendi hanenizde artık hayatınızı devam ettireceğiniz çok güzel bir burada adım da atılacak diyor. İnşallah. Burada şunu da belirtmek istiyorum ki tabii ki sizler adımlar atarken, güzel haberler gelirken, sizler yeniliklere burada merhaba derken ister istemez burada düşmanlarınızın da iki yüzlü kişilerin de yüzlerini görmeye başlayacaksınız. Hasetçinizle burada karşılaşacaksınız. Sinsice düşmanlığı olan bir kişiyle yüzleşeceksiniz. Çünkü yüzünüze gülüp arkanızdan farklı bir işlerde çevrildiğini duyacaksınız. Hani bunu net bir şekilde bana hissettiren sizin enerjiniz diyor. Evet, burada şunu da belirtmek istiyorum ki gücü elinize alıyorsunuz, muradınıza ulaşmanıza ve burada bir ramak kalmış ama tabii ki sıkıntı ve pürüz burada e, yeni bir sayfa açarken tabii ki sorunlar biraz sizin canınızı sıkacak olaylar olabilir ama lütfen bunlar sizi yıldırmasın, pes ettirmesin diyor. Ve sonunda büyük bir mutluluk sizi beklediğini müjdeleyebilirim. Zirveye yükseleceksiniz. Taşlı bir burada bakın e, gerçekten kılıç yansımış, taçlı bir kılıç yansımış. Y ve S harfinde, burada R harfinde, Ü harfinde, F harfinde bir arkadaşımın elinde taç, taçları olan bir kılıç tutuyor. Yani bu kökten bir çözüm olacak burada bir, evet bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki çok değişik enerjiler yaşanacak. Arkanızdan gerçekten e, dönen oyunlar, rekabetler, burada gitmenizi isteyenler, sizi yıldırmaya çalışanlar, kimler var kimler, bunları siz çok iyi biliyorsunuz. Onlarla ilgili önemli bilgi ve burada belgelere vakıf olacaksınız diyor. Ve e, bir şeyleri keşfediyorsunuz bu dönem. Aslında bir şeyleri de keşfediyorsunuz. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki sorunu, hileyi neden kim yaptı? Neden sizin hakkınıza göz dikildi? Neden sizin hakkınız olan para size gelmedi? Bakın burada bunlarla ilgili bir yüzleşme var diyor. Sizin hakkınızı gasp edenlerle özellikle burada bunlara benzer olaylarla savaşacak ve hakkınızı almak için de bir yerden başlayacaksınız. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki bunlar önünüze düşecek. Rüyalarınız rehberlik size bu dönem edecek. Gözden kaçırma, burada neylerde e, boğuldunuz, hangi detaylarda boğuldunuz, nelerle savaştınız, mücadele ettiniz, neleri merak ettiniz. İşte bunlara benzer konular gibi sanki haberci rüyalar görecek, unuttuğunuz bir şey aklınıza gelecek. Bunu da ayrıca bir belirtmek istiyorum. Şimdi şunu da, evet, yansıyan enerji var. Evet, bakın, öyle bir şey öğreniyorsunuz ki aslında bu sizin çok merak ettiğiniz bir konu. L ve N harfinde, B harfinde bir kişiden ağzından bir şey kaçıracak ve siz onun üzerine gideceksiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Eliniz daha da çok güçlenecek aslında. Yaptığınız başvurular var. Burada belgeler, beyaz kağıtlar var. Stres var, kaygı var. İnşallah yarın sınava girecek arkadaşlarıma Yüce Rabbim zihin açıklığı versin. İsminizi de bırakırsınız. Gıyabınızda okurum. Burada bir sıkıntı var ama bunun arkası ferahlık diyor inşallah. Evet, aklının ekmeğini yiyeceğim bir dönem başlıyor. Sevdiğiniz işi yapacağınız. Burada biri var. Ee, Evet, biri var aslında size bir iş önerecek ya da bir işle ilgili ortaklık teklif edebilir. Bu ortaklıkla, bu işle ilgili biraz düşünecek, biraz kafanız karışacak ama sonunda doğru bir kararı vereceksiniz. Aklınızdaki kişiyle aranızda bir konu var. Bu konuda zıtlaştığınızı bana gösteriyor ve bir çatışma olduğunu gösteriyor. Şunu da belirtmek istiyorum ki biraz çatışma, biraz zıtlık, biraz da maddiyatla ilgili zorluk var diyor. Ama e, sadece burada bir beklediği var. Beklentilerini karşılayacak bir haberin gelmesiyle beraber e, burada bir şeyler netleşecek diyor aklınızdaki kişi. Şimdi evliyseniz evliliğinizle ilgili eşiniz bir iş ya da bir para konusunu çözecek. Eğer sevgiliniz varsa bakın bir şeyleri bekliyor. Bu da netleşecek. Burada netleştikten sonra da ilişki taçlanacak diyor. Özellikle burada yirmi sekiz rakamıyla beraber. Evet, e, şunu da belirtmek istiyorum ki fedakarlığın karşılığını alacaksın. Ve gerçekten burada çok hareketli, çok da güzel bir süreç başlıyor. Çok da hoşuna gidecek gelişmeler olacak diyor. Evet, çok önemli bir konu. Akraba çevrenizden tartışmalar çıkabilir. Çok sürpriz bir gelişmeye vesile olacak ve yüzünü gerçekten burada göreceğiniz biri var akrabanızla ilgili. Buna bir dikkat edin. Artık bundan sonra yönünüzü bulacaksınız. Özellikle bir kadın bir erkekle ilgili burada yansıyan hak paylaşımı konuları var olduğunu, mahkeme konuları olduğunu ve şimdi burada tedbirli olmanız gereken bir konu var. Sakin ve tedbirli kalın diyor. Kandırılabilirsiniz. Burada bir mahkeme süreciniz varsa dikkatli olun, tartışmaya, tahrik edilici konulara çekilebilirsiniz diyor.
Burada net bir şekilde sakin ve dikkatli olun diyor. Ee, burada belirtmek istiyorum ki tedirgin kaldığınız, tedirgin olduğunuz aslında bir konuyla ilgili istediğin sonuca ulaşıyorsun. Burada bir uzaklara gitme kararı var, bir taşınma kararı var. Aslında bu gitme ve taşınmanın hayrını göreceksiniz. Buna artık e, netleştirme ve kararlar da geliyor buraya. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki evet biraz sıkıntılı olacak aslında bu karar, bu taşınma, bu gitme biraz sıkıntılı olacak ama orada rızkını, nasibini, şansını da yakalayacaksın diyor. dört sayısıyla beraber. Şimdi dört gün, dört hafta, ayın dördü, on dördü, yirmi dörtleri olabilir. Yani burada dört ayda olabilir. Bakın dört rakamı, yani rakamlar biyolojik olarak şifredir. Yansıdığı zaman da ben sizlerle paylaşmak durumundayım sevgili dostlarım. Evet, aranızda yaş farkı olan biriyle ciddi anlamda sorunlar ve kırgınlıklar yaşanmış ve bu sorunlar birkaç gün içerisinde çok fazla e, burada zorlamış sizi, ailenizi ve gerçekten burada kan bağınızdan olan kişiyle bir kırgınlık var. Zeytin dalı geliyor, bir yumuşamaya başlayacak burada enerjiler ve kalpler de diyor. Biri size zeytin dalı uzatacak diyor bizlere sevgili fal sahibi arkadaşım. Dilerim yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Kalben neyi diliyorsanız, neyi istiyorsanız Yüce Rabbim zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Her şey gönlünüzce olsun. Ayağınıza taş değdirmesin, iyi insanlar çıksın ve yolunuz aydın ve yolunuz mübarek olsun diyerekten her zaman söylüyorum. İlk önce siz, siz kendinize değer verirseniz, siz kendinizi severseniz lütfen kendinize çok fazlasıyla sarılın. Canım kendim deyin, aslan kendim deyin, neler atlattım deyin, seni çok seviyorum deyin ve bunu kendinizle çok konuşun. Çünkü siz varsanız etrafınızdakiler var. Onları da var eden sizsiniz. Ve şimdi burada kırgınlıklar da yaşanmış. Burada birinin egosunu şişirmişsiniz. Böyle şımartılmış bir enerjiyle bir zıtlaşma, bir çatışma var. Aslında sürekli size burada ateş püsküren bir narsist bir enerjiden de bahsediyorum. Çatışma içerisinde olduğunuz bir kişinin gerçekten kalbiyle ilgili bir sıkıntısı var. Yani sizi gördüğü zaman bu kişi e, gerçekten size karşı ateş püskürüyor ama sizden ayrı durduğunda ya da küs olduğunuzda bu kişi sizi çok özlüyor. Dışarıda farklı, içeride de çok farklı ama bu kişiyle şu an e, enerjilerinizde çatışma var diyor. İtici ve farklı bir suriyette ya siz görüyorsunuz ya o görüyor. Bu durumla ilgili bir toparlanma, bu durumla ilgili bir şifalanma yoluna gitmişsiniz. Tam yoluna girecekken yine bazı olaylar yaşanmış olduğunu da bana ayrıca hissettirdi. Çünkü aranıza konmuş kötü bir enerji var diyor. Özellikle bu kötü enerji kapınızın eşiğine sürülen bir pis yağla ilgili diyor. Lütfen onu gördüğünüz zaman Nas ve Felak surelerini okuyun. Sirke ve gül suyu ve kaya tuzu ile o gördüğünüz gözünüze hoş gelmeyen, bu kapınızda değil evinizin farklı bir bölümünde bir tablo Arkasında olabilir, bir dolap arkasında olabilir. Görürseniz silin ve lütfen o gün enerji çok farklı bir şekilde sizi çatıştırıyor, zıtlaştırıyor. Bu da pis hayvan yağından kaynaklı diyor. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ben Firuze Yorumcu.